Başarılı oyuncu Hayal Köseoğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bir süredir yaşadığı rahatsızlıklardan bahsederek kendim uzun süre beden dismorfik bozukluğu ve kısa süre bulimia ile mücadele etmiş bir insanım dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mucize Doktor dizisindeki rolüyle geniş bir hayran kitlesine ulaşan ve sonrasında Mahkum dizisindeki Şaşa rolüyle adından söz ettiren Hayal Köseoğlu sosyal medya hesabından yeme bozuklukları havalı değildir yazdığı elbisesiyle verdiği pozları paylaşarak yaşadığı rahatsızlıklardan bahsetti. Ünlü oyuncu kendim uzun süre beden dismorfik bozukluğu ve kısa süre bulimia ile mücadele etmiş bir insan olarak bunun üzerinde taşımak benim için kıymetliydi ve yaptım. Geceye uygun olsun diye de üzerine bir takım payetler ve simli biye ekledim ve ne olursa olsun kendimi çok iyi hissettim. Tarz olmak, ürküş olmak, güzel olmak, çirkin olmak yerine yaratıcılığı, cesareti ve özgürlüğü hissettim dün gece. Bu küçük hayalciye teşekkürler postudur. Hep kafanın dikine gittin, hep de gitmeye devam et, yol orası ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncu hastalığını açıklamış oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.